Merhaba arkadaşlar, ben Ali Öz. Bu hafta biraz daha eğlenceli bir video paylaşacaktım ama aslında benim kanalı kurmamın amacı farklı hayat yaşayan insanlara bir şekilde empati kurabilmemizi sağlamaktı. Yani onların hayatını tanıtmaktı. Sadece bu da değil. Bir şekilde iyiliğim dokunsun istedim insanlara ve insanlara bir faydam olsun istedim. Bu videoyu birçok kişi prim olarak algılayabilir. Yani prim de yapılıyor olabilir. Yani bu videoyu sonuçta paylaşıyorum ama aslında bu neyin primi? Bu kendim için bir prim değil. Bu aslında iyiliği yaymak için bir prim. Kanalı kurmaktaki amacım tamamen baştan beri buydu. Ve bunu yapmaya çalışıyorum ve bu konuda bu videomun bir katkısı olacağı için de çok mutluyum. Bir gün bir tanıdığımın canlı yayınında Yağız Ege ile ilgili bir kampanya yaptığını gördüm. Ben de o zamana kadar Yağız Ege'nin kim olduğunu bilmiyordum. Bir araştırmaya girdim. Baktım Yağız Ege kimmiş? Yağız Ege, şimdi tamamen anlatmayacağım ama SMA tip 1 hastası bir çocuk. Ve bunun tedavisi için 2.4.1 mi? 2.4 ya da 2.1 milyon dolar para isteniyor. Bu para tabii ki de o aile tarafından karşılanamıyor. Bu yüzden bir kampanya başlatılmış ve bütün Türkiye, hatta sadece Türkiye değil birçok ülkeden buna yardımcı olanlar oldu. Benim de bu aralar para durumum çok iyi değil çünkü çok fazla para biriktirmem gerekiyor. Bu yüzden kenara çok fazla para atamıyorum. Ben de düşündüm düşündüm ben nasıl yardımcı olabilirim dedim. Sonra dedim ki ben yeni bir gitar aldım. Ekin'le de konuştuktan sonra şöyle bir karar verdik. Dedik ki dışarı çıkalım, şarkı söyleyelim, gelirimizin yarısını Yağız Ege için bağışlayalım. Bağcılar'a gittik. Bağcılar mı?
Bakırköy.
Bakırköy. Bir ayakkabıcıya girdik. Kartonunu aldık. Sonra başka bir dükkandan yazıyı yazdık. Sağ olsunlar bayağı yardımcı oldular.
Biz kağıda yazı yazarken oradaki adam da çıkarıp 5 lira verdi, böyle güzel bir şey yapıyorsunuz.
Aynen.
Ha, onu anlat.
Aynen doğru ya. Bizim yazdığımız yazıyı gördü ve orada 5 lira çıkardı ve Yağız Ege için bağışladı. Aslında 5 lira birçok insana az gelebilir. Aslında günlük hayatta gerçekten az bir miktar ama herkes 5 lira paylaşsa o çocuk çoktan kurtulmuştu. Sahile gittik, sahilde şarkı söylemeye başladık. İlk 2-3 şarkıda hiç para gelmedi. Bu bizim moralimizi bayağı bozdu. Acaba kimse önemsemiyor falan dedik. Ama yazıyı küçük yazmışız. Çok küçük bir açıda görülüyor. Onu okumaya fırsatı olmadığını fark ettik. Sonra yavaş yavaş paralar gelmeye başladı. Hatta birkaç genç yanımıza geldi. O da bizi çok mutlu etti. Sizinle şarkı söyleyebilir miyiz dediler. Çocukların birisi bayağı gitara hakimmiş. Beraber şarkı söyledik. Akşama kadar yanımızda durdular.
Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Hep beraber şarkı söyledik, hep beraber kazandılar ve hiçbir şekilde para talep etmediler. Gelirin bir kısmını istemediler. Bazıları 10 lira attı, bazıları 5 lira attı, bazıları 20 lira attı, bazıları 1 lira attı, bazıları 30 kuruş, bazıları cebindeki tüm bozukları attı. Herkes bir şekilde katkıda bulundu. Bu bizi gerçekten çok mutlu etti ve o parayı gördüğümde eminim Ekin de aynısını hissedecekti. Hiçbir şekilde lan para kazanıyoruz diye bakmadık olaya. Yağız Ege daha fazla bağış atacak, Yağız Ege daha fazla para alacak. Buna sevindik.
Yaz baharım döndü kış oldu, Sen benden gittin gideli.
Normalde hepsini paylaşabilirdik. Bizim için sorun değildi. Ama oraya gitmek de tabii ki de bir maliyetti. Bizim durumumuz da bu aralar çok iyi olmadığı için onu bir şekilde karşılamamız gerekiyordu. O yüzden yarısını biz aldık. Yemek falan yedik. Zaten yarısı dediğim 25 Ekin, 20 bana düştü. Metro masrafı vesaire dışında. En sonunda elde kalan 115 lira oldu. Bozukları 10'ar lira 10'ar lira diye ayırdık en sonunda. Ve her dükkana girdik. Şunu 10 lira yapabilir misiniz? Şunu 5 lira yapabilir misiniz? Şunu 20 lira yapabilir misiniz diye bozukları verdik. Bozuktan kağıt paraya çevirdik. Ve ondan sonra bu kağıt paraları Ekin'in hesabına aktardık. Şu an zaten videosunu görüyorsunuz. Ondan sonra bağışımızı yaptık. Biliyorum çok büyük bir para değil. Ama normalde ben o gün dışarı çıkmasaydım, böyle bir niyetim olmasaydı ben biliyorum ki ben bu kadar bağış yapamayacaktım. Çünkü o kadar param yoktu. En fazla 5 lira 10 lira atabilirdim. Ve bu yüzden normalde 5 lira paylaşacağımız 60 liraya çıktığı için biz çok mutlu olduk. Bu videoda aslında tamamen ilham olması için paylaşılıyor. Yine söylüyorum, bu prim değil. Bu tamamen iyilik yapmaya fırsat aramak. İnsanları bir şekilde buna teşvik etmek. Yani birçok insan mesela 5 lira için havale mi yapılır? Bence yanlış. 5 lira 5 liradır. Herkes atsa kaç tane çocuk bu şekilde hayatı kurtulur belki de. Bu videoya şöyle bir kampanya getireceğiz. Basit bir şey. Her zaman söylüyorum, ben iyiliği yaymak istiyorum. Ama iyiliği yapmakla birlikte yaymak da önemli. Bu yüzden etkileşimin artması lazım. Bu yüzden şöyle bir şey düşündüm ben. Ekin'e de söyledim. Ekin de onayladı sağ olsun. Bu videoya 100 tane beğeni gelirse bu hafta sonu tekrar çıkacağız. Ve bir sonraki hafta paylaşacağımız videonun başına ikinci yaptığımız bağışı 1 dakikalık belki 2 dakikalık bir kesit olarak paylaşacağız. O yüzden arkadaşlar bu videoyu lütfen beğenin. Beğenmezseniz ben dışarı çıkamayacağım. Çıkabileceğim tabii ki ama bu tamamen benim ileride yapacağım iyilikleri yaymama daha çok fırsat verebilmeniz için. Bu yüzden 100 beğeniyi de geçsin. İzleyen herkes beğenirse belki bir daha 60 lira, belki bu sefer 50 lira, belki 40 lira, belki 100 lira. Ama bir daha dışarı çıkıp paramızın yarısını bir daha o çocuk için bağışlayacağız. O zamana kadar bu durum hallolmuş olursa başka bir şeye bağışlarız. Giresun'da yeni bir olay oldu. Bizim ülkede maalesef ki olaylar bitmiyor ve buna benzer SMA tip 1, SMA tip 2 hastalığı olan birçok kişi var. Ve bir şekilde yardıma muhtaç insanlar var. Bunu da paylaşacağız, bağışlayacağız o insanlara. Ne yapmayalım ya. Şimdi çok
Ne hareket?
Yap lan yap, zevkli.
Oğuzhan Uğur gibi olmayalım şimdi ya. Ekin ne diyorsun, yapar mıyız?
Ben varım. Sıkıntı yok kanka. Her türlü varım. Yani Yağız Ege için, başka insanlar için, başka çocuklar için her türlü. Bu arada Şeref sen ne diyorsun?
Merhaba, ben de bu kampanyada varım. Beni birçok insan CC olarak biliyor fakat ben her türlü yardıma varım. Her zaman destekçi olmaya da hazırım. Ali sen ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, ben de bu desteğe katılmak istiyorum tabii ki. Benim de faydam olmasını istiyorum. Biz tamamız bro.
Evet arkadaşlar, herkes örgütlediğimize göre siz de bu videoyu 100 kere beğenin. Herkesin de sözünü aldığımıza göre geri kalan iş sizde. Bir dahaki hafta umarım daha mutlu, daha umutlu bir video olur.
Yok be.
Yatak çıkmasın o kadar ha. Nasıl bitiriyoruz?
Bu kadroyla
Eğer siz de Yağız Ege'nin daha hızlı bir şekilde iyileşmesini istiyorsanız bu videoya like atıp Instagram hesabınızdan paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok paylaşım olursa o kadar çok beğeni olur. Umarım paylaşırsınız. Biz Yağız Ege'nin bir an önce iyileşmesini istiyoruz.
Yağız Efe için.
Yağız Ege için amına koyayım.
<laughs> Yani ne?
Sen götünü s**eyim.
<laughs> Ne adı neydi?
Yağız Ege.
Ha, ben Efe niye dedim?
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Onu biz de şu an konuşuyoruz.
Yağız Ege için.
beğenin.
Ve abone olun. Ben Ali Öz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güzel oldu lan.
Ne diyeyim ben?
Biz tamamız bro desin, sen bir anda git.
Nargile iç arada kendine gel. Moda gir hadi.
Birisi yapma. Yapma ama. Kesilmesin.
Tamam biz bro yapayım.
Aynen. Şeref. Ekin ayağını, bunun şu parmağını görüyorum.
O sahne çok iyi.
Bağcılar'a gitmedik mi oğlum biz?
Bağcılar.
Biz nereye gittik?
Bakırköy.
Bakırköy'e gittik.
<laughs> Sen değil lan.
Bağ'la başlıyor ikisi. Onun da yakışıklı yüzünü görüyorum ya. Yakışıklı derken Şeref'i kastetmedim. Şeref'in kuzenini kastettim. Bu arada iyi çocuktu. <laughs>
İsmi neydi? Unuttum ben.
Bazı yerleri